Uuu, ben kazanacağım, ben kazanacağım. Bastım bastım bastım. Birazcık alanın dışına çıktım ama sorun olmaz bence. Gittim gittim gittim. Ne kadar kaldı? <gasps> Bagim, bagim kırıldı.
Yani ben kazandım.
Hayır, sen kazanmadın Baldi. Kız, güzel kız. Söyle bakalım kim kazandı? Yarışmayı kim kazandı?
Hmm, maalesef Baldi sen kaybettin tatlım. Berca kazandı. Hmm, nasıl ben kazanmadım ya? Seni var ya yerim.
Baldi ne yapıyorsun? Dur dur.
Hmm, gidin gidin ben şimdi size göstereceğim.
Tamam, göster bakalım. Sanki ne yapacaksan. Yani para ödülü de benim, şöyle alayım. <laughs> Bütün para ödülü bizim. Kız bebek Sonic de kazanamadı. Baldi gitti bakalım. Baldi neyle geri dönecek?
Göreceksiniz.
Sen göreceksin. Kız bebek Sonic bak, bir sürü param oldu.
Ya Ecem'de ya. Yedim bakayım bozuldu, yapacak bir şey de yok. Ne yapacağım ben? Kaybettim mi?
Evet kız bebek Sonic kaybettin, yapacak bir şey yok.
Annem bir dakika telefonum çalıyor.
Teşekkür ederim kız bu arada. Teşekkürler ödül için.
E, yani rica ederim, sorun değil tatlım. Görüşürüz, hoşçakalın.
Hoşça kal kız, görüşürüz. Hadi gel kız bebek Sonic gidelim.
Bileceğim de Bileceğim de.
Ay ölüyordum kız bebek Sonic. Şurayı yesene şu elektrik telleri, bir şey olmaz.
Bileceğim de değil. Telefonum çaldı, gel buradan atla da. Bileceğim de Baldi mesaj atmış. Diyor ki ne? Ben geleceğim yarım saat içinde hazırlıklı olun. Sizi geberteceğim.
Kız bebek Sonic ne yapar ki Baldi, ne yapabilir?
Bileceğim de bilmiyorum ama sopasını alıp ya bizi dövmeye gelirse sopasıyla.
Tamam tamam dur kız bebek Sonic. Benim aklımda bir fikir var. O zaman bir tane şuraya güvenli bir ev dikelim. Tam şuraya bir ev dikelim. Gel gel. Koş bak şuraya yapalım.
Ben Bileceğim de öyle öyle çabuk yapalım. Yoksa gelip bizi yiyebilir arkadaşlar, değil mi?
Kız bebek Sonic ağlama ağlama bebek gibi. Gel şuraya ev dikelim hadi. Çabuk çabuk. Hangi bloklardan yapalım? Şundan yapalım. Ya da bakayım hangi bloktan yapsak. Kız bebek Sonic nasıl bir ev yapalım? Taşlı ev yapalım mı? Şöyle şundan yapalım.
Tamam tamam taşı, okey okey, çabuk Bileceğim de çabuk çabuk dikelim çabuk.
Tamam kız bebek Sonic sakin ol, dikeceğiz. Heh, kare şeklinde yap, şöyle küçük bir ev yapalım. Şöyle çiz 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 çiz. Bakayım. Tamam iyi, bu kadar boyut yeter. Şimdi bu büyük oldu biraz kız bebek Sonic. Dur dur. İki şuraya bir tane kapı koyarız. Bir de şöyle yapalım. Bakayım tamam bence böyle iyi. Şu kadar bir ev yapalım. Bizim alanımız iyi olur. Sonra birbirimizi bulamıyoruz. Baldi bizi öldürecek sonra.
Evet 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 çabuk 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 dik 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 çabuk buraya dik.
Ben de bir tane kapı koyayım şuraya. Arkadaşlar bu arada hoş geldiniz. Sizler lütfen kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bu arada en güzel yorumu sabitliyorum. Videomun başına sabitliyorum. O yüzden güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kız bebek Sonic çabuk çabuk. Dur bakayım. Şurada e, kapıyı nereye koyduk? Ha, kapıyı şöyle koyduk. Şurayı da şöyle bir alan yapalım. Şurada da çıkar yukarıya Baldi'yi vururuz. Şuradan da şöyle bir çıkış yolu yapalım hatta içeriden. Tamam. Kız bebek Sonic bence oldu. Bakayım. Şuradan yapalım. Buradan çıkarız şöyle. Dur şu tarafta yapalım. Heh tamam. Kız bebek Sonic şuraları da lav koyalım bence. Şöyle Baldi gelirse lavda tuzak olur. Düşer lava.
Evet evet çabuk çabuk.
İnşallah gelmez baldi ya. Ya bir şey, ya bir şey sopasıyla döverse.
Yok yok dövemez değil mi arkadaşlar? Baldi henüz o kadar da iyi değil. Şöyle şuraya lav koyalım. Heh, lavı da aldım. Koy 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 koy. Çabuk kız bebek Sonic şöyle koy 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 koy. Lavla doldur. Her yeri lavla doldur. Doldur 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 doldur. Hiç boş bir yer bırakma kız bebek Sonic. Şöyle kapı girişini de doldur. Şuraları da trap koyacağım ben. Traplere takılır. Traplerden de geçemez. Hatta şundan da koyalım. Bundan da koyalım. Hı, şöyle de bir alan çekeceğim. Çek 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 çek. Bakayım bayağı iyi oluyor aslında he. Bakayım kız bebek Sonic bir gelişme var mı?
Berca abla mesaj atıp duruyor, geliyorum. Az kaldı göreceksiniz oğlum siz yazmış.
Oğlum siz. Vay be. Baldi'ye bakın arkadaşlar. Tamam kız bebek Sonic. Bakayım yeterli herhalde. Kapıyı niye kırdın?
Altını sağlam aldım, beton koydum altına.
Ha, tamam kız bebek Sonic. Senden de iyi mimar olur ha. Buradan şöyle geçeceğiz. Tamam kız bebek Sonic. Şimdi içeriye alt katta yapalım. Güvenli olsun şimdi. Baldi gelir falan şöyle bir, bir tane de alt katta yap. <gasps>
<laughs> Bizim de aşağı uçtun da ama tuzağa kapıldın. <laughs>
Kız bebek Sonic. O zaman hop sana da şöyle tuzak. Aa, game moddasın değil mi? Düşemiyorsun.
Evet, senin aklına gelmedi mi sen aşağı düştün. <laughs> Hadi bizim çabuk çabuk ben de geleceğim.
Çabuk çabuk. Boş boş konuşacağını yap o zaman kız bebek Sonic. Heh iyi yaptın. Şuraları da şöyle taş çekelim. İnşallah bomba falan atmaz ya. İnşallah bomba atarsa. Bomba atarsa direkt patlar bu ev taştan. Neyse kız bebek Sonic. Tamam tamam yeter bu kadar. Şöyle şurayı da zemin yapalım. Hop şuraya da şöyle bir zemin çek. Dur. Heh şuraya çekelim. Çek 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 çek. Kız bebek Sonic. Silah var mı silah? Silah ver çabuk. Şuraya da bir tane merdiven koyayım şöyle. Ladder yazalım. Hı. Tamamdır. Şuraya da merdivenleri koydum. Tamam. Kız bebek Sonic bir de şuradan mı çıkış olacaktı? Ay bu taraftan mı? Şuradan çıkış olacak. Şöyle çıkış yaptım, bir de böyle çıkış yaptım. Tamam süper, bakayım. Hop tamam. Bakayım ben Baldi gelen giden var mı? Kız bebek Sonic şu kızı da buraya çağırsak mı ya? Ya kıza da sataşırsa?
Ee, olabilir Berca abla ya, kızı da al o zaman.
Tamam dur, kızı alıp geliyorum ben. Sen de sen mi alıyorsun?
Ben alıyorum ben, tamam sen mi alıyorsun, tamam ben alayım.
<laughs> Tamam kız bebek Sonic karar ver. Kız gel bakalım buraya.
Kızcık ben e, seni aldım buraya koyacağım şimdi, sen burada dur tamam mı?
Kız bebek Sonic yem mi yapıyorsun onu Baldi'ye?
He bize sataşmasın onu yesin işte.
Bak ya ben diyorum kızı koruyalım, sen kızı yem yapıyorsun. Bu kız bebek Sonic nasıl akıllanacak? Kız sen burada saklan tamam mı? Birazdan Baldi gelebilir. O yüzden burada korunaklı ev yaptık. Kapıları kapat kız bebek Sonic.
Geliyorum.
Eyvah! Kız bebek Sonic duydun mu?
Anne Berca abla havada kayada al şu silahları çabuk yavaş yavaş.
Tamam siz burada durun. Ben şimdi ona göstereceğim gününü.
Havaya bakın, kapkaranlık olmuş. Ha? Bu ne? Bu nasıl baldi be? Buna ne olmuş?
Geliyorum.
Eyvah, kız bebek geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Ne yapayım, şöyle vurayım. Al bakayım sana, al bakayım. Arkadaşlar şu baldiye bakın. Vurulmuyor da buna. Heh, vurdum bir tane. <gasps> Bu baldi çok korkunç. Eyvah. Ne yapacağım ben? En iyisi buradan kaçmak. Silahım da çok az. Bakayım şöyle vurayım vurayım. Yok, ölmüyor bu. Kız bebek çabuk kaçın buradan. Tek çare kaçmak. Çabuk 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 çıkın. Gelin bakayım şöyle. Şuraları kır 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 kır. Kırılmıyor. Çabuk kız bebek kaçmamız lazım. Bu evde hiç korunamayız. Şöyle arkadan kaçtım mı? Geliyor geliyor geliyor. Koş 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 koş. Şöyle şuradan buggy alacağım. Buggy ile beraber kaçacağım. Kaç bakalım. Hop şöyle kaçtım. Heh, koş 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 koş. Al bakayım şunu. Şuradan şöyle bir yol yapacağım. Kız bebek dikkat edin. Şöyle şuraya bir yol açayım hemen. Şöyle koş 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 koş. Ye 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 şuraya. Ha tamam, buradan buggy'yi çıkartırım herhalde. Kız sen de al istersen bir tane buggy. Şöyle kaç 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 kaç.
Tamam ben de alıyorum, geliyorum.
Çabuk çabuk kaçın. Kız bebek kaçabildiğiniz kadar kaçın.
Geliyorum Berca abla, çabuk kaçırın.
Çekilin inekler, siz de kaçın. Çok korkunç arkadaşlar, çok korkuyorum. Koş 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 koş. Şu taraflara bir yere gidersem herhalde kız bebek de arkamdan geliyordur.
Eh, Berca abla yavaş yavaş. Yavaş yavaş yavaş, ben de al.
Kız bebek Sonic. Kız bebek Sonic. Ana sen koşarak mı geliyorsun? <laughs> Kız bebek Sonic sen niye koşuyorsun?
Berca abla çok yoruldum, ayaklarım kopacak, kızı önümde yedi.
Ne? Kızı önünde mi yedi?
Evet, kızı önümde yedi Berca abla.
Eyvah! Kız gitti yani. Kızı yedi değil mi eminsin?
Evet Berca abla. Gözüme inanamıyorum, kız gitti gitti.
Ee, tamam kız bebek Sonic. Sorun yok, gel gel. Bir şey olmaz. Biz biraz daha kaçalım. Sen biraz daha koş en iyisi.
Berca abla ya, lütfen beni de al ya. Zaten kız da gitti.
Tamam ya, tamam, üzüldüm şimdi. Gel o zaman kız bebek Sonic. Belki kızı tekrardan geri kusar çıkarır.
Berca abla öyle şey mi olur? Tekrardan koşmak nedir?
<laughs> Tamam tamam, gel kız bebek Sonic. Şuraya tekrardan yeni ev dikelim o zaman biz de.
Tamam Berca abla hadi. Şuraya dikelim, tam şuraya.
E, tamam hadi gel çabuk. Bu sefer işimizi sağlama aldık ve Bedrock'tan yapıyoruz. Yani Baldi bizi bu sefer hayatta yenemeyecek. Ve çok güzel bir ev olacak. Dur kız bebek Sonic, çok da büyük olmasın. Ondan sonra içini dolduramayacağız. Heh, bu kadar yeter bence. Bakayım. Tamam hadi bir tane daha şöyle küçültelim. Var ya, Baldi bu sefer bizi yenemeyecek. Ve göstereceğiz ona. O kıza zarar vermek ne demekmiş. O kızı yemek ne demekmiş. Görecek gününü. Hadi bakalım kız bebek Sonic. Ay Bedrock'ımı attım yanlışlıkla. Heh. Arkadaşlar sizler de yorumlara yazmayı unutmayın. Berca abla kıza bir şey olmadı ya da Berca abla kız artık yok. Bakalım kız var mı yok mu kız bebek Sonic öğreneceğiz.
Berca abla kız yok tabii ki de. Kızı yedi yedi. Şapır şupur yedi önümde ya adam.
Kıpkırmızı olmuş zaten, göbeğini görmedin mi? Dikişli mikişli.
Evet ya. Baldi'ye ne olmuş öyle kız bebek Sonic?
Bilmiyorum, hadi lafa tutmamış, çabuk yapalım da şuraya gelecek şimdi yine biz de yiyecek.
Doğru söylüyorsun, doğru. Tamam şöyle şuradan yine bir tane alt kat olsun. Şuradan da şöyle hemen bir tane merdiven yapalım. Buradan çıkışımız olur yine. Şöyle bir tane kapımız olsun. Hatta bu sefer kız bebek Sonic Baldi büyük ihtimalle bu taraftan gelecek ya. Arka taraftan yapalım kapımızı. Şöyle şuraya kapıyı koyayım. Hatta kız bebek Sonic sağlam kapı koyalım şöyle. Tamam daha iyi oldu. Şuralara cam koyalım. Camlarımız da olsun ki Baldi'yi rahat rahat görelim. Şöyle siyah cam koyacağım ama Baldi bizi göremesin dışarıdan. Tamam kız bebek Sonic çabuk çabuk.
Berca abla dur dur, benim fikrim var, demirli cam koyalım.
Aa mantıklı kız bebek Sonic. Tamam koy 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 çabuk. Tamam başka ne yapabiliriz? Şuralara fence koyalım arkadaşlar. Bars işte şu demirlerden koyalım bizi korusun. Şöyle koy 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 koy. Heh çit koyuyorum kız bebek Sonic. Şöyle çitleri koy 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 koy. Şuraya da koy. Bir sürü çit koyalım. İyice sağlam olsun. Baldi inşallah bizim yerimizi bulamaz bu sefer. Bakalım kız bebek Sonic bulamazsa birkaç gün burada kalır sonra eve döneriz herhalde. Değil mi?
He Berca abla, yani birkaç gün sonra eve döneriz herhalde, bir şey yapmaz.
Bence de. Arkadaşlar bu arada siz de lütfen biz bu evi yaparken, güvenli bir evi yaparken videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım yorumlarda bekliyorum sizi. En güzel yorumu sabitleyeceğim. Şöyle başka ne yapabiliriz? Bu arada fikirlerinizi yazın ya. Başka ne yapabiliriz biz bu eve? Benim aklıma pek bir şey de gelmiyor. Ay buraları kırdım yanlışlıkla. Kız bebek ne yapıyorsun başka?
Gel gel lav koy dışarı, lav koy.
Tamam doğru diyorsun. Dışarıya da lav koyalım. Hemen şöyle lavı da aldım. Ay lavı alamamışım. Şöyle hemen lavı da aldım. Kız bebek ben buralara lav koyuyorum. Sen de sen de koy lav. Bir şey olmaz. Zaten işin gücün yok.
Berca abla bu arada baldi çok korkunç değil miydi?
Evet arkadaşlar bu arada Baldi sizce nasıldı? Korkunçtu değil mi? Göbeği falan amma değişikti. Beğendiniz mi Baldi'yi? Şöyle şuraları koy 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 koy. Çabuk kız bebek bir sürü lav koy. Bir sürü bir sürü bir sürü. Bak şimdi gelecek göreceksin he.
Ya Berca abla tamam gelmiyordu herhalde. Bir de trap koyalım mı? Anam kafam yanıyor.
<laughs> Kız bebek bir şey olmaz ya, yan yan bir şey olmaz. Şöyle şuraları da koy. Hatta aa bu kapı gidiyor direkt. Tamam şuraları da bedrock koyalım. Şöyle kapı girişini de bedrock yaptım ki daha sağlam olsun. Bir de şuralara kapı koyalım. Ha? Kız bebek Sonic. Kız bebek Sonic duydun mu? Bir ses duydum sanki.
Anam Berca abla oşurdum oşurdum yanlışlıkla.
Ya ben de bir şey oldu sandım. Kız bebek Sonic, Baldi geliyor galiba. Osuruk değil bu, ayak sesi gibi.
Geliyorum.
<gasps> Kız bebek Sonic geliyor. Bu sefer gerçekten geliyor. Hemen silahımı aldım. Tamam gel bakalım, bu sefer öleceksin. Al bakayım sana. Bu sefer bizim evimize yaklaşamazsın Baldi.
Gördüm.
Yo, nereye geliyorsun? Al bakayım sana. <gasps> Mermim bitti. Başka silahım var mı? Lav. O zaman al bakayım sana şöyle bir lav dökerim. <gasps> Kendim yandım. Kaç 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 kaç. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar ya Baldi'yi öldüreyim derken kendim yandım. Nasıl yapabilirim? En iyisi kaçmak herhalde. Hiçbir şeyim de kalmadı.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Baldi herhalde orada kendi kendine cebelleşir. Kız bebek Sonic de kaçtı. Ben de kaçıyorum. Bu sefer öldüremedik. Eğer Baldi'yi öldürmemizi istiyorsanız Berca abla videonun devamı gelsin yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Ve bay bay.